Sana getirdim.
Aa. Ay çok güzelmiş. Ne gerek vardı Selim? Teşekkür ederim.
Ne demek hayatım? Şuradaki kız satıyordu, kendisi yapmış. Hatta boncukları babası Amerika'dan almış.
Amerika'dan mı?
Valla bana öyle söyledi. Ben onun yalancısıyım.
Hadi tak bakalım.
Hı.
Nasıl oldu, yakıştı mı?
Benim bir tane ne taksa yakışır. Çok güzel oldu hayatım.
Teşekkür ederim. Ya Selim bir şey diyeceğim. Evde bir şey konuşuyorduk, yarım kaldı.
Ne zaman?
Hani işte arka bahçeye çıktık, bir şey söyleyecektin bana.
Yo, hatırlamıyorum hayatım.
Hayatım nasıl hatırlamıyorsun? Hani işte Stein'ın tam elini kesmeden önce arka bahçedeydik. Bir şey söylüyordun.
Önemli bir şey değil hayatım ya. Konuşuruz sonra.
Zaman nasıl da çabuk geçiyor. Daha dün küçücük bebekti.
Elif çok özel bir çocuk. Dünya onun gibi çocuklar sayesinde güzelleşecek.
Melek Hanım, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar müdür hanım.
Merhabalar.
Merhabalar, Yusuf ben.
Memnun oldum, ben de Nuray Gözay.
Nasılsınız müdür hanım?
Teşekkür ederim. Nasıl, kermesimizi beğendiniz mi?
Evet, her şey şahane olmuş. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Asıl Elif'in eline sağlık. Fikir aşamasından projeye kadar her şey onun eseri. Tüm bunlar onun emeği. Kızınız okulumuzun en çalışkan öğrencisi. Okumayı sever, arkadaşlarına yardım etmeyi sever. Gerçekten iyi bir evlat yetiştirmişsiniz.
Çok sağ olun müdür hanım.
İnşallah kermesten elde ettiğimiz gelirle de okulumuza güzel bir kütüphane kazandıracağız.
Ee, müsaadeniz olursa ben de okulun kütüphanesine kitap bağışında bulunmak isterim.
Çok sevinirim. Tabii sadece rafları yerine koymakla iş bitmiyor. Ben de birkaç yayın evine gittim ancak çok ileri tarihe gün veriyorlar. Oysa bir an evvel tamamlamak lazım.
Aslında ben birkaç kitap ayarlamıştım. Bugün de getirecektim ama size danışmadan hareket etmek istemedim açıkçası.
Keşke herkes sizin gibi ince düşünceli olsa Yusuf Bey.
Ee, böyle bir günde Hem çocukları da motive eder bu durum. Yani emeklerinin karşılığını görmüş olurlar.
Ee, o halde ne yapalım? Bugün kitapları getirmek sizin için sorun olur mu?
Aa, yo yo. E, zaten dükkan da okula çok yakın. Hemen gidip getiririm.
Tamam o halde. Siz kitapları getirdiğinizde ben de kütüphaneyi yapacağımız yeri gösteririm size o halde.
O zaman anlaştık.
Anlaştık. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, Selim de gelsin sizinle.
Ha yok yok hiç gerek yok. Şimdi keyiflerini hiç bozmayalım. Zaten birbirlerini az görüyorlar.
Haklısınız galiba.
Ben gider hallederim hemen.
Peki. Yusuf Bey iyi misiniz?
İ- iyiyim, iyiyim. Merak etmeyin.
Ya siz daha tam olarak iyileşemediniz. İsterseniz ben de sizinle birlikte geleyim. Ben yardımcı olurum kitapları taşımaya.